Merhaba, bugün sizlerle birlikte çok merak edilen bir sorunun cevabını arayacağız. Çiçekler nasıl büyür? Her şey küçük bir tohumla başlar. Bu tohumun içinde aslında minik bir bitki embriyosu, yani çiçeğin küçücük hali bulunur. Tohum, uygun bir toprağa düştüğünde ve yeterince su, sıcaklık ve oksijen bulduğunda uyanır, yani çimlenir. İlk olarak kök gelişir. Kök, toprağın içine doğru uzanarak bitkinin su ve mineral almasını sağlar. Ardından toprak yüzeyine doğru bir filiz çıkar. Bu filiz zamanla gövdeye ve yapraklara dönüşür. Çiçekler büyürken en büyük destekçileri güneştir. Yapraklar, güneş ışığını kullanarak fotosentez yapar. Bu süreçte karbondioksit, su ve güneş ışığı birleşerek çiçeğin ihtiyacı olan besin maddeleri üretilir. Kısacası, yapraklar bitkinin mutfağı gibidir. Aynı zamanda topraktan alınan mineraller ve su da gövde aracılığıyla çiçeğin her noktasına taşınır. Böylece çiçek büyümeye devam eder ve tomurcuklarını oluşturur. Zamanla bu tomurcuklar açılır ve renkli, güzel çiçekler ortaya çıkar. Bu sadece göz alıcı bir görüntü değil. Aynı zamanda çiçeğin üreme organıdır. Rüzgarlar, böcekler veya arılar sayesinde polenler taşınır ve yeni tohumlar oluşur. Böylece yaşam döngüsü devam eder. Sonuç olarak, bir çiçeğin büyümesi aslında çok hassas ve uyumlu bir sürecin sonucudur. Toprak, su, hava ve güneş bir gelir, doğa kendi mucizesini sergiler. Bir dahaki sefere bir çiçeğe baktığınızda, onun arkasındaki bu muhteşem yolculuğu hatırlayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.